O atmosferde onlarca ilçe başkanlığı çelenk koyamamıştır, sıkıntılı bir süreç olmuştur. Böyle bir şey söylemiş olabilir ama temel amacının o olmadığını ve bu konuda da Sayın Genel Başkanımız çok net bir tavır koydu. Yani siyasi partilerin kurumsal kimliğini genel başkanlar söyler, tarif eder. Sayın Genel Başkan da net duruşunu sergiledi.
Bu görüşte biri CHP'de olamaz dedi, değil mi?
Evet ya, ama yani il başkanımızın da öyle bir görüşte olmadığını biliyorum yani.
Sofrada nerede konuşuluyor?
Arada kendi aralarında da
Sayın Genel Başkan'ın çok yakın iş adam dostları yok.
Kendi aralarında.
Ne yapayım kardeşim, idare edin.
Maslak ve şeyin Sarıyer'e bağlanması konusunda ne düşünüyorsun? Ne engellemek için bir şey yapıyor musun?
Evet, hemen şunu söyleyeyim. Bu köylü mantığıdır. Kentli mantığı değildir. Dünyanın hiçbir yerinde şunu, merkez şunu yapabilir mi mesela? Almanya'da arayın. Ya ben kızdım. Şu Berlin'in Kreuzberg'in bilmem 3 mahallesini alın şuraya bağlan diyebilir mi? Böyle bir şey olmaz. Gelin, gelin öncelikle yapmamız gereken, burada AKP'lilere çağrı yapmak istiyorum. Efendim Mart'ta mı olsun, Nisan'da mı olsun, Ekim'de mi? Tarihi ne olursa olsun siz belirleyin. Gelin hizmete dayalı bir yeni belediye yasası yaratalım. Ranta dayalı değil. Bak, rant Türkiye'yi teslim aldı. Depremi dönüştüremiyorsunuz. Ulaşımı yapamıyorsunuz. Sıkıntı üstüne sıkıntı. 2950 belediye var. 2950 belediyede 1097 belediye başkanı yargılanıyor. Burada İçişleri Bakanlığı'nın şeyi var. 1097. Tutuklu belediye başkanları var. Görevde alınan belediye başkanları var. 5000 üstünde bürokrat sorgulanıyor, yargılanıyor. Herhangi bir gelişmiş ülkede böyle bir manzara var mı? Bizim gelişmişliğimiz bu kadar. Yani eğer bir başbakanın talimatıyla 3 mahalleye al bu ülkede buraya bağla deniliyorsa bütün teknik üniversiteleri kapatmamız lazım. İstanbul eğer yılda 50 milyon turist alamıyorsa İstanbul yöneticileri şapkalarını indirip bakmaları lazım. Yani Paris 50 milyon alıyorsa İstanbul 100 milyon turist alması lazım yılda.
İstanbul'da belediye başkanı adayı olacak mısınız?
İstanbul'da partim kime karar verirse, İstanbul'u kimi istiyorsa benim de adayım o olacaktır.
Sizin gönlünüzden geçiyor mu?
Elbette herkesin gönlünde geçtiği gibi İstanbul'u yöneten, İstanbul'da uzun süre il başkanlığı yapan, 10 yıl belediye başkan vekilliği yapan bir insan olarak İstanbul'un bu kadar kötü yönetiminde ben de rahatsızım. Keşke imkanlarım olsa ben yönetsem yani. Ama doğru, şimdi iktidara soru sorulamıyor. Sayın Başbakan'a biliyorsunuz gazeteciler soru soramıyor yani alanda mesela bu vatandaşın şeyi değil. Öyle. Biz soramıyoruz. Biz sorduğumuzda çok kızıyor.
Onun için mi size çok soruyor?
Evet, evet. Yani eğer kızınızı dövemiyor, gelinizi dövemiyorsanız kızınızı döveceksiniz. <laughs> Ama nezaketen Kılıçdaroğlu ne dedi? Sayın Başbakan YÖK'e talimat verin. Bütün eğitim fakültelerinde bir komisyon oluşturalım.
Toplayın, getirin, konuşalım diyor.
Onlar ne diyorsa onu yapalım dedi. Bu kadar makul.
Hiçbir zaman kapalı insanları aydın göremiyorsunuz diyor.
Efendim?
Hiçbir zaman kapalı insanları aydın göremiyorsunuz.
Benim ablalarım aydın, benim ablalarım var. Gelsin kardeşim, rahmetli annem, kız kardeşim. Son derece aydınlar ve kapalılar.
Ayrıca CHP'de o konuda ilgili açıklama Gürsel Tekin yaptı.
Yani onu evet, onu bana da söylemesin.